M Y K T V'den mutlu günler. yirmi iki dakika programıyla yeniden birlikteyiz. Ben Ramazan Adnan. Konuğumuz Toplumcu Demokrasi Partisi Gazimağusa Milletvekili ve bu seçimlerde sekizinci sıra adayı Sayın Hüseyin Angolemli. Sayın Angolemli, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ee, otuz altı yıllık e, bir vekillik dönemi var. Tekrar adaysınız. Neden adaysınız? Hala misyonunuzu tamamladığınızı düşünmüyor musunuz?
Şimdi <clears throat> çok zor günlerden geçmektedir <clears throat> her şey. Dolayısıyla bu zor günlerde e, partimi yalnız bırakmak istemedim. Artı toplumun da bu günlerde e, deneyimlerden yararlanması gerekir. Zor günlerde görev başında kalmak gibi bir düşüncem vardı. Bundan dolayı tekrar aday oldum. Tabii ki takdir halkındır. Başka ne diyebilirim? Evet.
Peki saha çalışmalarında e, halkla iç içesiniz. Teveccühü ne yönde halkın? Tekrar e, meclise sizi taşıyacaklar mı?
Tabii ki <clears throat> halk yüzünüze karşı sizi istemem demez.
Tecrübeli siyasetçisiniz. kırk yıl, elli yıllık bir siyasetten bahsediyorum.
Evet. Yani evet. Yani öyle bir şey bulamazsınız.
Evet.
Tabii ki yanında diyecekler. Ama ben inanıyorum ki e, söylemlerine baktığımda, gözlerine baktığımda samimi olduklarına tanık oluyorum.
Peki iki bin on sekiz seçimlerinde birinci sıradaydınız.
Evet.
E, bu seçimde sekizinci sıradasınız.
Evet.
Bu sizde e, nasıl bir e, hani duygusal reaksiyona yol açtı? Kırgın mısınız?
As yok, yok.
Yoksa e, buradan da e, tekrar meclise girmemde bir engel yok diyor musunuz?
Asla kır yok, yok. Asla kırgın değilim. Çünkü olur böyle şeyler her partide. Ee, ben daha önce de yedinci sıraya düşmüştüm. Bir defasında son sıraya koydular ve yine birinci çıkmıştım. Yani halktır esas olan. Onun için sıranın hiçbir önemi yoktur. Beni de hiç de üzmüş değildir. Yani o gün de tabii e, pazar günüydü. Kıbrıs Türkleri ava meraklıdırlar. E, katılım az oldu. Av nedeniyle, bir de bu e, korona nedeniyle. Dolayısıyla çok az bir katılım olduğu için de bu sonuç ortaya çıktı. Ama hiç e, beni üzmüş değildir. Olağandır, tabiidir. Böyle şeyler olur her partide. Dolayısıyla alınmadım.
Peki akabinde şunu söyleyeyim. E, bu seçimler son seçimler olacak mı? Kazansanız da kazanmasanız da.
E, Tabii Kıbrıs'ta durum biraz değişiktir. Bakarsınız altı ay sonra tekrar seçim olabilir. Hiç belli değil.
Tabii ki.
Ama öyle gerçekten uzun sürerse, yani beş yılın en az üç dört yıl olursa e, herhalde artık gençlere bırakmayı düşünebilirim. İnşallah şartlar da uygun olursa.
Peki seksen birde Federe Devleti'nde başlayan bir vekillik süreci e, iki bin beşe kadar kesintisiz sürdü K K T C ile birlikte.
Evet. Yok, biraz biraz ara verdik.
Öyle mi?
Mesela bin dokuz yüz doksan yılında e, ha ha evet tamam tamam evet evet.
Evet. Oraya sonra geleceğim ama aktif olarak e, vekil seçildiniz. Sadece iki bin beşte e, T K C'nin baraj dışında e, altında kaldığı dönemde beş yıllık bir boşluğunuz var.
Baraj, evet.
iki bin onda tekrar e, ve günümüze kadar devam ediyor.
Evet, doğrudur.
Yani otuz altı yıllık bir süreç.
Evet, evet. Evet.
Bu otuz altı yıllık süreçte vekillik hayatınızda neleri başardınız? Hem bireysel olarak hem içinde e, bulunduğunuz e, partilerle birlikte.
Tabii ki e, her milletvekili bir konu seçer. Ben önce eğitimi seçmiştim. Daha sonra tarım kesimi verilmişti. O konularda elimden gelen çalışmaları yaptım. E, birçok konuda başarılı oldum inancındayım. E, çünkü meclis, e, evet hep bir de hep şunu söyleyeyim, ben hiç bakan olmuş değilim. Bakan olsaydım belki de çok daha iyi işler yap- yapabilecektim. Ama bir milletvekili olarak her zaman e, görevimi yapmaya çalıştım. Nedir milletvekilinin görevi? İşte kürsüden çıkıp eleştirisini getirir. E, bir takım öneriler getirir. Veyahut gerekirse taraftar da bulursa mesela meclis araştırması isteyebilir. Meclis genel görüşmesi. Bütün bunların içerisinde e, vardım ve o bakımdan vicdanım rahattır.
E, eğitimle başladınız, çiftçinin, hayvancının, üreticinin sorunlarına eğildiniz.
Evet, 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 evet,
E, hala mecliste olduğunuz dönemlerde de bu konuşmalar ya da bölgenizdeki bu sorunları e, kamuoyuyla paylaşmaya, vekillerin gündemine getirmeye devam ediyorsunuz.
evet.
E, bu dönemde acil olarak bu konuyla ilgili sorunlar, çözülmesi gereken konular neler?
Bir kere tarım kesimine baktığımızda tarım girdilerini mutlaka düşürmek lazım. Mesela mazot. Yani mazotu traktörler kullanır, ekimde kullanır. Mazot çok önemli bir enerji kaynağı. Avrupa bunu çözdü. Nasıl çözdü? Renkli mazota geçti. Güney Kıbrıs'ta o şekilde. Yani çiftçiye mazotu vergisiz veriyorlar. Dolayısıyla ben bu konuda çok gündeme bu konuyu getirdim. Hatta e, bir bakan bu konuda Benimle beraber hareket etti ama o bakanı mazotu renkli hale getirmeden götürdüler. <laughs> Bakanlıktan götürdüler. Fakat ikincisi, yani bu mutlaka şarttır. İkincisi, evet evet ya bu önemli bir konudur.
Mazotta verginin kaldırılması.
İkincisi bu <clears throat> hayvancılık konusunda hep şikayet vardır süt fiyatlarından. Bir litre süt fiyatı, yani üreticiden alırken üretici işte bir litre süt bu kadardan ödüyorum seni, süt kurumu alıyor ya, bu değer eşit olmalıdır bir buçuk kilo yem fiyatına.
Evet.
Bütün dünyada böyledir. Bu maalesef bizde öyle değil. Dolayısıyla hayvancı her zaman şikayetçidir. Haklı olarak. Bu konuda tabii biz eğer halk bize yetki verirse bunları mutlaka gündeme getireceğiz, halledeceğiz. Şunu da söyleyeyim, yani Toplumcu Demokrasi Partisi üç kez hükümet ortağı oldu. Bir tanesi seksen altıda, bakınız seksen altıda köy köy gezdik. Dedik ki biz çiftçinin, hayvancının yanındayız, sorunlarını çözeceğiz. Dolayısıyla çiftçiye ve hayvancıya destekleri artıracağız. İşte mazot gibi, yem fiyatları falan. Daha çok şey var ama kısa kısa anlatayım. Derken hükümete girdik. Türkiye Başbakanı Özal geldi ve dedi ki sizin havanız kurak, siz çiftçiye, hayvancıya yaptığınız yardımları kaldırın. Biz tabii tabii ya bizim onlara verecek bir şeyi e, boşuna havaya atarak paramız yoktur.
seksen altı kararlarından bahsediyorsunuz. Evet.
Siz sadece hizmet sektörüne dönün. Bankacılık, turizm ve ticaret. Var mı itiraz eden dedi. Özal Bey'in konuşması böyleydi. Biz hükümette üç bakanla temsil ediyorduk. Bu bakanlarımızdan bir tanesi Çalışma Bakanı Sayın Altınay'dı. Bugün hayattadır, profesördür bugün. O kaldırdı elini. Ne o dedi, itirazım mı var dedi. Hoş geldiniz dedi, sefalar getirdiniz ama bizim için yanınıza getirdiğiniz elbiseyi biz giyemeyik. Niye o ki dedi, niye o ki dedi. Boldur bize dedi. Döndüler ortağımıza, o zaman ortağımız Ulusal Birlik Partisi'ydi.
Evet.
Siz ne dersiniz dediler. Derviş Bey başkanları dedi ki bizim kabulümüzdür dedi. Bakınız, bizi hükümetten attılar. Denktaş Bey dedi ki kabul etmeyenler gider, kabul edenler kalır. Ve hiç unutmam o zaman Yeni Doğuş vardı. Yeniden Doğuş değil, Yeni Doğuş Partisi vardı.
Yeni doğuş.
Onu aldılar, bizi attılar. Ve o günden sonra Kıbrıs hayvancısı da, çiftçisi de çekmektedir. Sanayi holding aldı, üretim kalktı. Çünkü
Evet.
Hizmet sektörü dediler ve bu şekilde. Yani parti olarak biz verdiğimiz sözlerin arkasında durmayı çok önemli saymaktayız. Halk yalandan bıktı, usandı. Dolayısıyla bunu biz yaptık. Ama dedik ki çıkacağı köy köy anlatalım insanlarımıza. Bak biz size bu vaatlerde bulunduk ama bunu yap, yapamıyoruz ve istifa ettik. Te gidelim köylere, B R T bir taneydi yayın organı, başka yoktu. Bu parti dediler, hain dedi. Aynen dediler, Rum başkanı gibi Özal'ın gelmesine karşı çıktılar dedi. Köylere bile giremedik o zamanlar. Çok sıkıntı çektik. Evet.
Ee, hızlı şekilde ilerleyelim istiyorum.
İlerleyelim. Tabii tabii yirmi dakika.
Vaktimiz da daraldı.
Tamam tamam.
Ee, şimdi hemen seçimlere dönelim. Ee, T K P ile neden birleşilemiyor? Ve B K P'nin boykotu var. Ee, ikisini birlikte çok kısa rica ediyorum sizden.
Tamam. Eğer bir birlik olsaydı bana göre B K P'de girerdi. Ama birlik olmadığı için onu başaramadık. Açık konuşayım. Ee, ben birlikten yanaydım. Ama tabii ki bir partide çıkarsınız, görüşlerinizi anlatırsınız. Sonuca bakarsınız. Eğer o ilgili kurul derse ki hayır, uymak zorundasınız. Particilik budur aslında. Dolayısıyla e, bu birlik kurulamadı. Bir şekilde kurulamadı. Ben kurulmasından yanaydım. Kurulmaz, kurulsaydı çok daha iyi olabilirdi.
Peki boykot kararı, B K P'nin boykotu yine muhtemelen sizlerle hem ittifak kurulamadı ya da tek çatı altında toplanamadı. Gerekçeler asgari olarak bunlar.
As, aslında bizimkiler e, Y K P var, B K P var ve T K P var.
K S P'yi de katarız belki.
K S P var. Hepsinden bir daha bağımsız yol vardı.
Bağımsızlık yolu. Evet.
Hepsiyle birlikte girmek için bizim yönetim çok çaba harcadı.
T D P çatısı altındaydı ama değil mi? Yani kendilerinden fedakarlık, fedakarlık istediniz.
Evet, e, onlardan da geldi bu teklif. Yani mesela bir parti dedi ki sizin bayrağınız altında girelim.
Evet, geldi.
Çünkü siz mecliste temsil ediyorsunuz. Girelim. Evet, bizim yönetim tabii uğraştı. Gerçekten büyük bir başarı olacaktı. Bunlar bu saydıklarının hepsi kabul etseydi. Bağımsızlık yolu ben ayrı gireceğim dedi. Y K P ben bugüne kadar hiç girmedim. Boykotuma devam edeceğim dedi. E, böyle olunca artık bizden moralimiz bozuldu açıkçası.
Peki e, anlaşmazlık noktası e, vekillikle alakalı mıydı açıkçası?
Onu ben pek incelemedim. Ama e, bizim ismimiz altında e, girme konusunda sorun yoktu. Ama bu birliktelik sağlanamadığı için e, maalesef Tek başına herkes girmeye başladı. Bazıları da boykota girdi.
Sayın Angolemli, bu seçimler öncesi sizin e, verdiğiniz demeçlerde iç barış kaygısı taşıdığınızla ilgili bazı detaylar var.
Evet.
Şimdi bu federasyon ve iki devletlilik süreciyle belirginleşen e, aslında sizin endişeniz. Kısaca bununla ilgili e, öngörünüz, korkularınız ya da böyle bir e, ihtimalin varlığını nasıl devre dışı bırakabiliriz?
Evet.
Bunlarla ilgili görüşlerinizi rica ediyorum.
Şimdi ben tabii ta elli sekizden beri bu işlerin içerisindeyim. Kıbrıs Türk'ü bu noktaya bugün geldiyse birlik ve beraberlik, özellikle Kıbrıs konusunda hep birlikte hareket ettik ve başardık. Sayın Denktaş bile, o da bunun farkında tabii ki, Kıbrıs konusunda karar alınacağında meseleyi önce meclise getirir. Kapalı oturum yapardık. Kapalı oturumda herkes serbest konuşur. Kimse duymaz çünkü. Orada mesela toprak yüzde yirmi sekiz yirmi dokuz meclis karar verdi. Tabii tabii tabii.
Görüşmeci için. Evet.
Yani federasyon meclis karar verdi. Yani bu birlik beraberliği sağladı. Bütün konularda kavga ederdik ama Kıbrıs konusunda bir tek söylem vardı. Federasyon, iki bölgeli, iki toplumlu, toprak konusunda yüzde yirmi dokuza kadar inebilirik. Bu meclisin kararıydı. Ve Denktaş'ın da başarısıydı açıkçası. Çünkü biliyordu ki bir Kıbrıs Türk'ü birlikte giderse başarır. Şimdi bugün geldiğimiz noktada ben hatırlamıyorum. Toplayalım meclisi ve karar alalım. Dedim ki bitti bu iş. Artık bundan sonra iki ayrı devlet. Öyle bir karar yok. Bu karar olmadığı için toplumda bölünmeler başlandı. Farkındaysanız işte. Biz mesela federasyoncu, onlar iki devletçi. Olamaz böyle bir şey. Nasıl, nereye gideceğiz bu şekilde? Halbuki e, meclise getirilmesi lazım. Orada çıkacak olan karara herkes uyacak. Birlik beraberlikse orta nokta bulunur orada. Maalesef bu yapılmadı ve çok üzülüyorum ve karamsarım bu konuda. Mesela benim fikrim, benim fikrim şuydu.
Tabii.
Böyle bir kapalı oturum yapılsaydı ben diyecektim bakınız. Annan planı nedeniyle Kıbrıs Türk'ü büyük bir mesafe aldı. Dünya çapında. Bakmayınız. Geliniz dünyaya şunu söyleyelim. Karşı taraf bir türlü anlaşmaya gelmez. İşte İsviçre'den Akıncı döneminde sahadan kaçtı falan. Ve diyelim ki bir yıl daha veyahut altı ay daha müddet veriyoruz. Federasyon şu uğraşacağız. Eğer yine masadan kaçarlarsa ve yaklaşmazlarsa o zaman başka yollar deneyeceğiz deyip iki devletliye evet başka şeye geçebilirdik.
Peki iki bin dörtte e, yine büyük bir kazanım elde edildi aslında.
Büyük mesela bir şey söyleyeceğim size.
Buyurun.
Ben Strasbourg'a çok giderdim meclis heyeti olarak. Orada otururduk kulislerde, bize sorardı oranın milletvekilleri. Nereden geldin? Kıbrıs derdik. Ha, Magarios derdi. Hayır derdik, Kıbrıs kuzeyi var, güneyi var. Te anlatalım canımızı yerdik. Annan planından sonra gittiğimizde sorarlar bize yine nereden geldin? Kıbrıs'tan. Hangi taraftan der sana? Kuzeyden mi güneyden mi? Bu büyük bir kazanımdır.
O kazanımı e, ya da gerçekten vaat edilenlerin e, geri dönüşü anlamında soruyorum. Biz elde edebildik mi? Yani o faydayı yakalayabildik mi? Yoksa hala biz e, mağdur rolünü mü, e, hakkımız olanı istemeyip de mağdur rolünü mü üstleniyoruz? Ya da tavizi veren hep biz mi oluyoruz?
Ben de ben bende bazı şüpheler vardır. Mesela yıl bin dokuz yüz altmış üç olaylar çıktı. altmış dörtte dört Mart altmış dörtte Birleşmiş Milletler'e gidildi. Türkiye Başbakanı İsmet İnönü nur içinde yatsın. Bizim Denktaş Bey gittiler. Ve orada dediler ki Kıbrıs'ta olaylar var. Oraya barış gücü gönderebilmek için orada bir e, kuruluşun olması lazım. Ama Kıbrıs Cumhuriyeti darmadağın oluyor. Dediler ki o zaman muhatabımız Kıbrıs hükümeti olacak. Kıbrıs hükümeti o zaman yedi Rum bakan, üç Türk bakandı. Savunma Bakanı bizim idi, Sağlık Bakanı bizim idi, Tarım Bakanı bizim idi. Bir de Başkan Yardımcısı Doktor Küçük vardı. Dört tane. İnönü tabii bunu düşünerek kabul etti. Ama İnönü tarihten gelen deneyimi Ankara'ya gelir gelmez bizimkilere telefonla dedi ki sakın ola göreve gitmemezlik yapmayın. Gidin görevinize. Çünkü gitmezseniz teslim edersiniz bütün Kıbrıs onlara. Muhatap artık o. Bizimkiler gitmedi. İnönü çok kurnaz. Tarihte bilinsin diye yazılı yazdı. Vatani görevdir, gideceksiniz. Bunlar cevap yazdı. Asıl vatani görev gitmemektir ve gitmediler.
Peki İsmet İnönü demişken e, paşam çizmelerini giy e, çağrınız var sizin öğrencilik döneminizde.
Var tabii, var, var tabii, var tabii.
Ve orada da on yıllık bir öngörüden bahsettiğini söylediniz ve tuttuğunu söylediniz İnönü'nün. Neydi o altmış dört ile yetmiş dört arasındaki o bekleyiş ve İnönü'nün öngörüsü?
Şimdi tabii Türkiye'nin durumu olsaydı anında müdahale edecekti. Ama durumu yoktu. Mesela biz, ben o zaman Türkiye'de öğrenciydim. Bizi İnönü topladı.
Yönetim o gün gemilere bindirdi, askerle beraber Kıbrıs'a çıkarma yapacağız. Bir yere çıktık. Ben havancıydım. Havan attım, yanlış yere atmışım. Geldi komutan bana kızdı. Ben dedim karşı tarafta kim var? E bizimkiler nasıl dedim. Burası Kıbrıs değil mi? Hayır dediler bana. Adana'nın domuz burnuna çıkmışık. Ama bütün dünyaya çıkıyoruz diye umut verdik Kıbrıs Türklere de. Yani çok aşamalardan geçti çünkü Türkiye hazır değildi. Dolayısıyla o on yıllık şeyin, İnönü'nün şeyi hazırlanma noktasıydı. Ve hazırlandı yetmiş dörtte. Hatta bak şunu da söyleyeyim size. yetmiş dörtte bir Rum çıktı ve dedi ki hükümetten biri bizi kandırdılar dedi. Bize de dediler ki Türkiye'nin kırk tane helikopteri var. Çıkarma yapamaz bunlar. Halbuki dedi bir gelmede yüz tane, iki yüz tane helikopter vardı havada. Biz yanıldık dediler. Türkiye'yi bize yanlış <laughs> tanıttılar dediler falan. Yani Türkiye hazırlandı bu arada. Onun için altmış dört, yetmiş dört, on sene beklediği şey İnönü hazırlansınlar diye.
Şimdi başa dönelim. En başta siz girecektiniz.
Evet tabii.
Ben doksandaki e, yemin meselesi.
Ha.
Sizin üç yıllık bir boykotunuz var. Yemin etmediniz milletvekili seçildiğinizde.
Evet, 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 evet.
Çok kısa olarak o dönemi de bir hatırlayalım.
Şimdi biz hiç unutmam baraj getirdiler. Hükümet de o zaman U B P çoğunluktaydı. Biz e, bağırdık, çağırdık, muhalefet yaptık ve doksanda seçime giderken biraz önce bahsettiğim birliği kurduk. C T P, o zaman biz T D P, kökümüz T K P'de o zaman birleştik. Yeni Doğuş o zaman vardı. Bütün muhalefet partileri birleştik. Toplam biz yüzde altmış beş yapardık. Dedik alacağız yüzde yüz. Fakat maalesef Türkiye müdahale yaptı. Türkiye yönetimi, bak Türkiye halkı için lafım yok. Yönetimler, yönetimden halkla şikayetçi her zaman. Müdahale etti ve maalesef o seçimi bize kaybettirdi.
yüzde elli dört U B P tek başına.
Kaybettirdi.
Evet, iktidar etmiş.
Biz de bütün dünya duysun diye, özellikle Türkiye'deki kardeşlerimiz halk duysun diye dedi ki boykot ediyoruz. Ben de onlardan biriyim. Kazandığımız halde milletvekilini girmedik, yemin etmedik.
Peki kazanım elde ettiniz mi?
Bir yerde ettik. Çok da değil ama mesela biz girmeyince bir yıl sonra girmeyenlerin yerine seçim yapılacak. Sayın Denktaş dedi ki U B P'ye siz girmeyin bu seçime, muhalefet girsin. Çünkü muhalefetsiz meclis olmaz.
Evet.
O zaman Derviş Eroğlu dinlemedi ve maalesef hepimizin yerine hep U B P'li seçtirdi. Girmedik mi çünkü tekrar. Ne oldu ondan sonra?
D P doğdu. Denktaş ve Demokrat Parti.
doksan.
Yani U B P'yi parçaladık işte bir yerde. Eğer o bir faydaysa, ki faydalı parçalandı. Daha sonra Erdal İnönü vardı, Türkiye Başbakan Yardımcısı. Geldi dedi ki Derviş Bey'e böyle olmaz dedi. Dünyaya karşı ayıp, rezil olacaksın dedi. Yani muhalefetsiz.
Hı hı.
Onun için erken seçime git, gitmem, gitmedi. Ama bugün olduğu gibi hep bunlar vergi toplamazlar. Yandaşlarını korurlar ve hep Türkiye'den para alırlardı. Erdal İnönü zekice davrandı. Parayı kesti. Keser kesmez seçime gitti bunlar hemen. Yani başka da bir... Ha seçim sonucunda biz zararlı çıktık. Bizim biz ana, ana muhalefettik, düştük yavru muhalefete.
on bir. Evet. on bir vekiliniz vardı bir önceki seçim.
Ya ya düştük aşağıya ve gidiyoruz.
Sayın Angolemli, aslında çok sorumuz var. Sizin de çok hikayeniz var ee, ama süremiz kısıtlı.
Evet.
Ee, sonuna geldik programımızın. Ee, ben seçim öncesi e, son mesajınızı kameralara dönerek halka buradan çok da kısa e, vermenizi rica ediyorum.
Tabii ki halkımızın sandığa gitmesi gerekir. Evet, boykot düşüncesinde olanlara saygı duyarım. Hakikaten onlar da e, kendi düşüncelerine göre çok uğraştık, çok ettik, bir şey olmuyor. Boykot yapalım, belki bir yarar olur düşüncesi vardır. Onlara saygı duyarım ama bana göre hepimizin sandığa gitmesi lazım. Ve eğer memnun değilsek, müsebbipler ortada. Ulusal Birlik Partisi yıllar vardır. Hep şikayet ederik ama sandığa gittiğimizde bu defa irademizi kullanalım ve geleceğimize oy verelim. Ben hepinize güveniyorum, halkıma güveniyorum. Gerekeni yirmi üç Ocak'ta yapacağınıza olan inancımı tekrar söylemek isterim.
Sayın Hüseyin Angolemli, çok teşekkür ederiz katılımınız için. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sevgili izleyiciler, yirmi iki dakika programının sonuna geldik. Konuğumuz T D P Gazimağusa Milletvekili Sayın Hüseyin Angolemli'ydi. Bir sonraki programda tekrar yeni bir konukla bir arada oluncaya dek hoşça kalın.